Fırtınası Başaran Juniors mücadelesinin ardından kazanan ekip Kuzey Fırtınası oyuncuları Sinan ve Furkan'la beraberiz. Sinan, senle başlamak istiyorum. 5-2 kazandınız. Güzel bir galibiyet aldınız. 2'de 2.
Evet.
2'de 2 devam ediyorsunuz. Güzel bir başlangıç yaptınız.
Bir tane rakibimiz, evet, teşekkür ederim. Bir tane rakibimiz gelmedi. 3'te 3 yapmış oluyoruz. 9 puanla bir maç eksiğimizle ikinci sıradayız. Yan tarafta Gümüşbola maçı da var. Güzel oyun oynadık. Güzel mücadele ettik. Kendim ve arkadaşlarımın ayağına sağlık. Rakip de çok profesyonelce davrandı. Maçında sertlik olabilir, yanlış kararlar olabilir. Hakemler de insan. Tüm herkese, emek veren herkese çok teşekkür ederim. Güzel maçtı.
Furkan.
Öncelikle kendi arkadaşlarım ve rakip takımı tebrik ediyorum. Kazanmasını bildik. Normalde takımımızda kalecilerimizin arasında olamamasından dolayı ben kaleye geçtim. Benim için ayrı bir zevkti. İlk defa kaleye geçtim. Başarılı olduğumu düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kuzey Fırtınası takımına başarılar dileriz. Gelecek maçlarda bol şans dileriz.
Teşekkür ederiz.